Kripto Paracım kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Bildiğiniz gibi dün sizlere ortak uygulamasını paylaşmıştım. Bu uygulamada arkadaşlar bizlere kimlik doğrulama adımlarından sonra 1000 TL bir bonus bakiye veriyordu. Ve 12'e kadar ek limit alarak 10.000 TL'lik işlem gücüne ulaşıyorduk arkadaşlar. Bu 10.000 TL'lik işlem gücüyle bir gün içerisinde ben 322 TL kar elde ettim ve bu karımı da bankaya çektim. Buradan transferlerden zaten TL para çek banka 322 TL'ye çektim. Gördüğünüz gibi 16 Eylül pazartesinde 1000 TL yattı. Dün yani gece 12'ye geçtiği için bugün çarşamba, salı günde 322 TL'ye çektim. Aslında daha fazla da yapabilirdim. O para 1322 TL olmuştu. 12'de vadeli işlem açabildiğimden dolayı parayı 10 katına kadar çıkarıyorduk. Aslında işlem yapıp belki daha fazla kazanabilirdim ancak bu parayı ilk olarak kendi hesabımdan çekmek istedim. Çevremdeki kişilere de yapmayı düşünüyorum. Sizler de çevrenizdeki kişilere yapabilirsiniz bu şekilde. Kampanyayı bitirdim. 1000 TL'yi benden geri aldı. Kazandığım 322 TL olan karımı ben kendim banka hesabıma çektim arkadaşlar. Burada arkadaşlar işte çeşitli işlemler alarak alış, satış, long, short işlemleriyle bu parayı 322 TL kâra geçirdim. Şimdilik yeterli olduğunu düşünüp paramı bankaya çektim ve hesabıma yattırdılar arkadaşlar. Ardından çevremdeki kişilere de yaparak arkadaşlar yine onlardan da işlem yaparak buradan para kazanabiliriz arkadaşlar. Ek limit olayı da arkadaşlar ana sayfada zaten ek limite tıkladıktan sonra 10x işlemleri açabiliyorsunuz. Bize verdiği ücretsiz 1000 TL 10.000 TL'lik işlem gücüne dönüşüyor ve 10.000 TL'lik işlem gücüyle de zaten kar elde etmeniz çok basit. Bir gün içerisinde ben gördüğünüz gibi 322 TL karımı elde ettim ve çektim. Sizler de bir gün içinde yapmasanız da bir hafta içinde yaptığınız işlemlerden karınızı yapıp paranızı çekebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde paralar kazanıyoruz arkadaşlar. Sizlere kazançlı kampanyaları sunmaya devam ediyorum. Her zaman olduğu gibi kazançlı kampanyaları paylaşmaya devam ediyorum. Sizden ricam arkadaşlar, Mutlaka videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Telegram kanalıma da hepinizi bekliyorum. Orada ayrıyeten kampanyaları da paylaşıyorum. Videosunu yapmadığım bütün kampanyalar Telegram kanalımda arkadaşlar. Sabitlenmiş mesajlardan zaten görebilirsiniz. Birçok kampanya paylaşıyorum ve orada paralar kazanıyoruz arkadaşlar. Emeğimizin karşılığı olarak arkadaşlar mutlaka videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Ki kazançlı videoların devamının hızlı bir şekilde gelmesi için zaten amacımız birlikte kazançlar sağlamak. Bu doğrultuda paylaşımlarımızı sizlere yapıyoruz arkadaşlar. Benim söylemek istediklerim bu kadar arkadaşlar. Dediğim gibi umarım kazançlar sağlıyoruzdur. Hala ortak uygulamasının kampanyası da devam ediyor zaten. Sizler de ortak uygulamasını indirip kaydolup kimliğinizi doğruladıktan sonra 1000 TL bonus verecek. Ek limit ile birlikte 10.000 TL'lik işlem gücüyle long short işlem açarak bir hafta sonunda elde ettiğiniz karların hepsini çekebilirsiniz. Zaten videosunu da yapmıştım. Kanalda videosu da var. Ona da göz atabilirsiniz. Şimdi benden bu kadar arkadaşlar.